Niye la?
Bana üzülmüyor mu amına koyayım ya? Amanıza koyayım beyler. Ben, bana da üzülün biraz.
Bir gün bir orospu çıkıyor geldi.
Hı.
Hiç unutmam. Görür görmez cız etti içim. Böyle basma bir etek dizine kadar. Çorap yok. Üstünde açık bir bluz. Saçlar maçlar. Pırlanta anlayacaksın.
Biliyorum beyler.
Öyle bir... Oğlum senin amına koyayım. Senin amına koyayım.
Butterfly yaptım kanka sizin için bak.
Ha orospu kaçıyor, orospu kaçıyor, orospular kaçıyor, orospular kaçıyor.
Nasıl kaçıyor?
Orospular kaçıyor.
Nasıl kaçıyor? Lan orospular harbi.
Orospular kaçıyor. Kovalayın şunları.
Lan kaçtı kaçtı.
Olayı tekrarladınız beyler.
Dilimde
Olayı bitirin bak, bitirin. Bak ben tilt oldum lan. Hadi oğlum bak. Oğlum bak Ruby tamam kanka da haklısın ne bitir olayı, sikeceğim göt götünü.
Yok.
Niye uzatıyorsun götünü siktiğim. Ya ben mi anlayacağım seni amına kodumun olayım. Hadi oğlum bak aptal mısın?
Escobaro de la yarraca de la patata, hule mandaro de la gotacoro de la socomata, siko tashako matakata, hula pata, hata pata!
Geride hali bilekçeke ama adam bilmiyor ki niye soktuk kanka bunu, bastı her yere ya.
Dur lan.
Ananı sikeyim.
Os.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hadi.
İyi lan bir oyun parası. Oğlum ne oyun parası?
Güzel para hadi. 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 Hadi.
Kalbi var. Onun iki buçuğu var Mustafa. Git. Benim de yarımım var.
Tamam aldım. Aldım aldım aldım. Yarrak iki buçuğu var Kero.
Serkan.
İki buçuğu var.
Hadi.
Ananı sikerler öyle işte. Orospunun.
Ananı sikeyim. Mustafa da öldü ha. Vallahi Mustafa da öldü.
Ya kanka oynasanız ama şuna, ne yapıyorsunuz ya? Ya ben adamla fight atana kadar üç kişi çıkardı yukarıya.
Öldüm ben de.
Allah Allah ya.
O da öldü.
Ölmedi kanka.
Efe aşağı atlasana. Diamond kılıcımı al. Deathmatch'te dalga geçsene şununla kanka. Efe okla. Bir buçuğu var. Bir buçuk. Kapanı kullanır mısın?
Kanka.
Öyle gitme. Bir buçuğu var. Allah'ım tecrübesiz salak. Dalacak bak, dikkat et.
Ya amına koyayım. Ya sabır amına koyayım ya.
otuz saniye var.
Kola düştü. <laughs> Ya yakma.
Hayır hayır ölme ölme ölme.
Kanka yan hesaba geçeceğim ben birazdan. dört bin
Ya sabır amına koyayım ya.
Maç.
Ya atma ya.
sıfır sıfır yirmin var bak, uzaklaş benden. Bak Gaple'ın ya vardı. Ya Gaple'ın ya. Ben almayacağım seni, uzaklaş.
Okların isabet amına koyacağım ya, atma.
<laughs> Ya.